Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra yine beraberiz. Biliyorsunuz en son videomuzda ben size evde kumru yavrusu bakımını anlatmıştım. Ama o kumru bu kumru değil. Çünkü o kumru, dur kızım bir çekeyim az. O kumruyu camın önünde bulmuştuk. Hani yuvadan düşmüş. Camın önüne kadar uçmuştu. on beş gün falan baktık. O hasta falan da değildi. İyiydi. Uçtu gitti. Bunu arkadaşlar eşim kedinin ağzından almış. Ee, e, nasıl söyleyeyim? Eşim bunu bahçede kedinin ağzından almış. Kedi bunu ağzına almış. Tam yemek üzereymiş. Ondan sonra bakın adı da yok bunun bir de. Neydi adı? Ha, fındığımış. Eşim bunu kedinin ağzından aldı. Hatta ben alamadım. Ondan sonra kurtardık. Bacağı kırıktı. E, kanadının altında diş izi vardı. O da kırıktı. Kanat bacak yoktu. Yani bu yaklaşık iki aydır bizde ama ben hiç video çekemedim. Zamanım yoktu. Şu an çekeyim dedim. Şimdi de eşim işte onun bacağını alçıya aldı pipetle. Onu da size anlatacağım ayrıntılı bir şekilde merak eden olursa. Biz şeyle, mavi spreyle de yaralarını tedavi ettik. Vitamin, antibiyotik aldık veterinerden. Şu anda yürüyor. E, buraya da getirdik. Açık bir arazi burası. Biliyorsunuz internette kuş tasması, eğitim tasması diye bir, bir dakika bir şey satılıyor.
Şuraya saldım.
Sal bırak kızım. Şu ucuna kadar şey, biz şu ekini aldık, ip ekledik çok uçabilsin diye. Kanadı iyileşti ama hani çok uçamadığı için biz de buraya getirdik eğitim amaçlı. Bu tasma bütün kuşlar için satılıyor arkadaşlar. O sağlam kuşlar için aslında, hani böyle uçsun diye, ama bizimki de kanatlarını eşim iyileşsin, kanatları açsın belki uçar gider diye. Ee, böyle bunu burada alıştıracağız açık havada. Yani tamamen bu ölür derdiniz görseniz. Veteriner sağ olsun antibiyotik verdi, vitamin verdi. Hiç sokak hayvanı diye ilaç da almadı. Ay ücret de almadı. Bu şekilde o, o hallerini çekemedim size, kusura bakmayın. Şimdi bunu uçma eğitimi yaptırıyoruz. Eşim bunun ucuna inşaat ipi ekledi daha çok uçsun diye. Normalde bu tasma iki metre falan. Şimdi uçuracağız. Hep beraber bakalım ne kadar uçabilmiş. Evin içinde uçuyor her zaman. Alalım şimdi. Evet.
Sen başlat Cemile.
Kuşumuzu salıyoruz. Bakalım ne kadar uçabiliyor.
Aa.
Gördüğünüz gibi çok uçamıyor çünkü e, daha iyileşemedi.
Aha
Tamam, yaraları iyileşti ama o kanat ne zamandır hareket edemedi arkadaşlar. Videoda çekiyorum bilmiyorum. Güneş geliyor. Bakın yürümesi iyi. Bir kanadında da hafif gene bir yarası var. Yara bandı yapıştırdık. Bakın kendi haline evimizin maskarası oldu. Muhabbet kuşuyla aynen duruyor. Onunla birlikte geziyor. Onunla birlikte uçuyor.
Girsin neyse.
Ama bunun ilk halini görseydiniz inanamazdınız. Yani eşim sağ olsun.
Ne yapıyor ya?
Yani eşim sağ olsun bunu e, veterinere götürdüğümde gerçekten hiçbir yalanım falan yok. Ben bu bacağı saramam, kökten kırılmış dedi. Ama benim eşimin eli çok yatkındır öyle. E, iki pip biz internetten baktık, bir güvercinin bacağını sarmışlardı bir videoda. Bir pipeti yardılar ortadan. Biz de aynı şekilde eşime söyledim, o da yaptı. Ee, en az yirmi gün falan şeyde kaldı. Öyle sargıda. Onu da gösteririm size merak ederseniz eşime yine yap, hani öyle bir üzerinde nasıl yapıldığını. Ve bacağı tuttu. Kanadı da yaraları geçti ama şurada hafif var. Oraya da yara bandı koyduk. Yani burada eşim diyor güzelce uçmayı öğrensin bu açık arazide. Belki hani gitmek isterse gider diyor. Biliyorsunuz diğeri gitmişti, balkona koymuştuk.
Bir gün gitmedi ama.
Bir gün gitmedi, ikinci gün gitmişti. Bu da artık nasip kısmet. Arkadaşlar bakın öyle bir yere geldik ki o kadar güzel açık alan. Ee, bizim eve biraz beş on dakika arabayla. Burada uçuruyoruz ki ağaç falan yok. Hani hiç ipin takılacağı bir yer de yok. Böyle çiftçiler, domatesler bitmiş artık, çiftçiler şeyini topluyor. Şurada mısır tarlası var. Şurada bizim aşiret. <laughs> ee, ikizler eşim. Şöyle bakın. Oğluşum da üniversitede arkadaşlar. İlk senesi. Ayrılması zor olsa da artık katlanacağız ki geleceğini hazırlıyor artık o da. Allah'ın izniyle inşallah herkesin çocuklarını Allah gönlüne göre versin. Böyle buraya getirdik. Birkaç kez daha deneyeceğiz uçmasını. Ee, onun o yaralı hallerini neden çekmedim derseniz e, hiç içim dayanmadı. Çünkü bacağının kemiği çıkmıştı arkadaşlar. Bildiğiniz kemik sallanıyordu. E, kanıyordu. Ben onu çekemedim. Eşim çekti ama sararken falan çıkarırken de tüylerine bant yapışmıştı. Islattık aldık öyle. Ee, oh kötü hallerini çekemedim. Aslında çeksem çok da ilgi çekerdi ama benim için önce kuşun canı geliyordu o an için. Kanadı kırıklığı evet o da geçti ama gördüğünüz gibi evde çok uzun yerde uçamadığı için balkonda kutuda bakıyorum ben buna. Bazen evin içine getiriyoruz. Muhabbet kuşuyla çok güzel oynuyor. E, böyle açık alanlarda eşim pazarlara getiriyor bizi, böyle onu uçurmaya çalışıyoruz. Bu arada muhabbet kuşu için e, kuş tasmasını merak ederseniz papağan ve kuş tasması eğitimi diye geçiyor. Gerçekten güzel bir şey. Böyle pikniğe falan geldiğinizde kuşlarınızı, papağanlarınızı uçurabilirsiniz. Ee, siz onun uzunluğu kadar uçuyor. Daha uçmasını istemediğinizde az tuttuğunuzda kuş uygun bir yere kendisi konuyor. Hani uçup gittiği için o kuşlar bilmediği için, geride dönmediği için güzel bir şey. Bu şekilde e, evde de gene size çekimlerime devam edeceğim. Eğer uçarsa bir daha çekeriz.
Arkadaşlar bizim kumrumuzda bir sorun var. Hep tersine gitmek istiyor. Hep bu yana gidiyor. Bakın böyle hiç uçmayı düşünmüyor. Memlekete götürdük bunu, bir de anlatmadım. Bizimle gitti geldi Ordu'ya. Fındık bahçelerinde böyle. Ama hiç uçmuyor. İstese biraz uçuyor ama yeni yeni hani uzun süre uçmayan bir hayvan ne kadar uçarsa öyle uçuyor.
Nereye?
Şöyle anlatayım size arkadaşlar.
Gitme oraya lan.
Ee, bir büyük pipeti
Anne nasıl alacağım?
alırsın kızım. Bir büyük pipeti e, ortadan kestik. Bacağının kırığını bir yanını bir tarafa bir yanını bir tarafa koyduk.
Gidiyor manyak.
Bakın böyle duruyor. Hiç kaçmak gibi derdi de yok. Bu kumru seslerine de tepki vermiyor. He, ne anlatıyordum? Bir pipeti ikiye böldük. Kırık bacağının birini bir yana birini bir yana koyduk. Sonra yara bandıyla yapıştırdık. Öyle işte <laughs> tüfek ve kumru.
Aa, kondu yine, konmadı baş.
Tüfek ve kumru. Ee, yani düşünün, tam bir zıt bir şey bunlar. Ama ne olduğunu bir bilse onun. Ama eşim onu öylesine alıyor. Hani böyle yerlere gelince bir şey vurduğumuzdan değil. Çocuk yanlış anlaşılma olmasın, güvenlik amaçlı.
Güvenlik.
Issız olduğu için buralar. Şimdi kumrumuz arkadaşlar <laughs> görüyorsunuz büyük cesaretli ve yürek yemiş gibi tüfekle oturuyor.
<laughs> Oturdu bir de ya.
Şöyle alayım babamızla beraber kuşumuzu. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi pipeti e, alçısını yaptıktan sonra veteriner de bir antibiyotik verdi küçük enjektörle, bir de vitamin. Onları her gün verdim. Sonra e, hiç yemek yemiyordu zaten arkadaşlar. on gün falan enjektörde bir küçük enjektörün büyüğüyle ben buna şey yedirdim. Şunu al kızım, kovayı. E, cici bebe mısır unu ve civciv yemini ezdim ezdim buna yedirdim. üç saatte bir, dört saatte bir yedirdik böyle.
Rahat edene kadar.
Orada durur, orada durur. Bırak orayı. Orası tırtıklı.
O şekilde e, yani hiç buğday falan yemiyordu o zaman.
Tut o zaman ne?
Suyunu yedi.
Tamam orada dursun.
Öyle enjektörle üç dört saatte bir yem verdim.
Orası tırtıklı, orada tutar. Ayağı tutar orada.
O şekilde besledik arkadaşlar. Yani yeme içme yoktu. Keşke çekebilseydim o anları ama. Görüyorsunuz şu anda tüfeğe meydan okuyor. Ondan sonra bu şekilde yani büyüttük. O hallerini çekemedim ama eğer ilgi olursa bu hallerini çekeriz arkadaşlar.
<laughs> Baba yine sana geldi.
Yani YouTuber olmak bizim hiçbir şeyimize değil.
Omzuna koysana baba.
Çünkü arkadaşlar yeterli abone yok.
Babanın omzuna koyalım. Omzuna koyalım.
İzleyenlerin çoğu abone olmuyor.
Tüfeğin ucuna koyacağım.
Hayır. Oraya koyarım.
Beğenmiyorlar. İzliyorlar, beğeniyorlar ama oraya beğeni atmıyorlar. Yorum yapmıyorlar. Onun için öyle bir hayalim biraz yıkıldı yani. Çok hevesim kalmadı.
Alayım mı?
Eğer ki e, ona layık görüyorsanız bizi
Hala yukarı çıkıyor.
Ver bakalım.
Ee, o zaman beğeni atıp yorum yapıp abone olursanız videomuzu, kanalımızı paylaşırsanız ben de daha çok video atarım ki. Yani hevesim kırıldı biraz dediğim gibi. O kadar uzun bir yol ki e, izleyenler emeğinizin hakkını hepsi vermiyor. Herkes üstüne alınmasın. Beğenmiyorlar, yorum yapmıyorlar. Ha, beğeniyorlar aslında. Videoyu sonuna kadar izliyorlar ama oraya beğeni atmıyorlar. Ben de o yüzden bayağı bir ara verdim arkadaşlar. Ee, dokuz yüz seksen dokuz abonem oldu. Yine aboneye az kaldı aslında. iki bin üç yüz saatim var. dört bin saat olması lazım. Bu da bayağı bir uzun yol. Dediğim gibi ilgi alakaya göre ilgileneceğim yine. Bir kumru yavrusu paylaşmıştım. Geçen bayağı soru soran izli oldu. İzlenimleri güzel. Dedim bunu da paylaşayım. Aslında ben arkadaşlar paylaşsam bayağı şeyler oldu bu yazın yani. İki tane de serçe öyle bulduk. Sıcaktan böyle susamış yere düşmüştü. Birine on beş gün baktım gene enjektöre geliyordu, böyle ağzını açıyordu, yediriyorduk mamasını. Onlar da uçtu gitti. Bir kumru uçtu gitti. Aynı bizim orada acil hayvan bakım servisi gibi oldu. Bu da gitmiyor yani, bilmiyorum ne olacak. Hani uçabilse gider dersiniz ama uçmaya da çalışmıyor. Bakın çocukların elinde yatıyor. Akşamları alıyorlar göğüslerinin üstüne. Televizyon izliyor onlar da. Bilmiyorum, hayırlısı bakalım. Kumrumuz aynı diğer kumru gibi kutuda duruyor arkadaşlar. Genelde balkonda bakın şu an acıkmış kumrumuz. Ablaları buğday yediriyor. Bu şekilde yiyor yani bakın. Görüyor musunuz?
Ne yiyemez ki.
Yani e, buğday yedirebilirsiniz. Ne yedireceğiz diye soranlar var. Ben güvercin yemi diye satılan yem aldım.
Tertemiz tek tek diyor.
İçinde pirinç, bulgur, mercimek her şeyi yiyor.
Ya buğday kalmadı.
Arpa da yer kızım, ver o arpaları
Versene.
Fındık Hanım.
da ver.
Arpa hangisi?
Hanım mı bey mi? Bu arada bunun cinsiyetini anlayan olursa yazsın arkadaşlar. Biz bilmiyoruz.
Onları sevmiyor.
O, o biliye biliye ne oldu?
Beğenmediğini almıyor. Suyuna vitamin katıyorum.
Ver şey. Böyle de yemiyor yanına dur.
İki gün vitamin, iki gün normal su.
Mısır yer.
O şekilde.
Hadi karnı doydu, bir daha uçuralım.
Kız bu beş tane anca yedi ya.
Bir daha uçurup final yapacağız arkadaşlar.
Vallahi seçiyor bu. Buğdaya bayılıyor.
Evet, buğday yiyor. Mercimek yemiyor mu?
Hmm. Mercimek de yiyor.
Pirinci de yiyor.
Dur kendi yesin.
Bu böyle arkadaşlar işte.
Seçiyor bak.
İyice bizim aileden olmuş.
Rezil ya.
Kumrulara falan tepki vermiyor seslerine. O kadar ağır yaralıydı ki hayattan kopmuştu zaten.
Mısır da seviyor.
Fındık, fındık.
Mısırı. O nasıl yiyor lan?
Hiç uçmayı düşünmüyor, görüyor musunuz?
Kırığını yer.
Bakın şu kovaya suyu var. Bakın kaseleri var. Yem şeyini göster.
Hadi uçuma moduna geçirelim.
Hadi bir de uçuralım.
Al baba ipini.
Evet, açtım. Şimdi babamız kumrumuzu uçuracak. Bakalım dinlendi mi biraz, ne kadar uçuyor.
Baba ben uçurayım.
Nerede hiç göremiyorum. Uça çekebildim mi?
Uçamadı uçamadı.
He?
Babam atamadı tam.
Çekemedim ben.
Ha. Ay çok geriden çekiyor onu.
Olsun.
At hadi.
Ben onu birazdan doyuracağım.
Evet, atıyoruz bakalım. Arkadaşlar sakın zarar görür sanmayın. Uçuyor ama uzun uçamıyor. Yere de kendini atmıyor, konuyor yani. O ipin ucunu biraz tuttuğun zaman diğer kuşlar içindeki. He he. Ee, bakıyor ki uçamıyor, yere konuyor, düşmüyor. He he.
Gülşah az yan taraftan tut kuşu, gözüksün videoda. Hiç gözükmez onu.
Evet bakın. Bakın konuyor. Yani sakın e, hayvansever arkadaşlar yanlış anlamasın. Uçuyor. İpin uzunluğu bitince de konuyor yani. Yere çakılmıyor. O kadar uçuyor evin içinde zaten. Biz kanatlar açsın daha çok uçsun.
Ama bu şekil kendini koruyamaz. O yüzden salmak istemiyorum.
Aynen. Eşimin dediği gibi bu şekilde salsak hemen ya kedi yer bunu ya köpek yer. Bütün emekler boş, Allah korusun. Eşim de bu geniş alanda alışsın diyor. Camı açarız, gitmek isterse gider, kalmak isterse kalır diyor. Geçenki bir gün gitmedi, camı açtık, ikinci gün gitti mesela. Evet, videomuzu sonlandırırken ikizlerimiz de geliyor. Araziye dağıldık.
Sonlandırma lan.
Sonlandırmayayım mı? Ee, tamam o zaman, eşim bitirme diyor. Belki kuş bir daha uçar falan bir şey olur. Bakın ablasının kucağında geliyor. Omuzunda hatta. Bunlarda bir hayvan sevgisi var arkadaşlar. Kedi mi, köpek mi, muhabbet kuşu mu? <laughs> Her şey var. Bakın ablasının omzunda gidiyor. Hiçbir kaçmak gibi derdi yok arkadaşlar. Sağlığı da yerinde yani. Dediğim gibi enjektörle de besledik. Bu resmen yoğun bakımdan çıktı Allah'ın izniyle.
Baba nereye gidiyor?
Bilmiyorum baba ne yapıyor.
Oo, kanka.
Gitmek gibi bir derdi yok. Arkadaşlar biz buradan gidiyoruz. Kuşumuzu biraz hareket ettirdik. Yani şöyle düşünün. E, yürüyemeyen, bir felç geçiren, bir kaza geçiren hastayı nasıl fizik tedavisi yapılıyor? Hani hareket ediyor ama yürüyor sonunda. Bu da uçuyor evin içinde kısa alanlarda ama biz istiyoruz ki çok uçsun. Burada alıştırıyoruz. Birkaç kez geldik öyle. Önce daha kısa uçuyordu. Şimdi daha iyi uçuyor. Ee, inşallah daha da düzelir. Ben size ara ara çekeceğim. İlgi alaka olursa arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın ki destek olun. Biz de hedeflerimize ulaşalım. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.